DiziHome kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Benim adım Melek. Yeni bölümde neler olacak? Alpay yakalanacak mı? Funda'ya ne oldu? Hepsini analiz videomuzda açıklıyorum arkadaşlar. Analizimize geçmeden önce dizimizin finaline yaklaştık. Dizimizin mutlu sonla bitmesini isteyenler beğeni tuşuna bassın, sayımızı görelim. Alpay'a ulaşamayan Funda onu bulmak için Antep'e dönecek. Antep'te ortalığın karıştığını anlayan Funda daha da ileri gider ve Kerem'le görüşür. Kerem olanlardan babasını sorumlu tutarken Funda'dan duydukları onu çileden çıkartır ve aralarında tartışma yaşanacak. Halil ve Melek Alpay'ı bulmak için her yolu deneyecekler. Alpay'ı Kenan'ın sakladığını düşünen Halil gizlice Kenan'ı takip edecek ve Kenan'ın evinde Alpay'ı sakladığını anlayacak. Yaşanan onca kötü olayın üstüne bir de Kerem'in tutuklanması Melek'i yıkacak. Kerem'in Funda ve bebeğine zarar vermeyeceğine inanan Melek bu işin içinde bir şey olduğunu anlayacak. Funda bebeğini zaten aldırmıştı ama bunu Alpay'a söyleyememişti. Bundan kurtulmanın yolu olarak bunu görecek ve Kerem'den bu yüzden şikayetçi olacak. Kenan bu olayların içinde Alpay'a yardım ediyormuş gibi görünse de aslında ikili oynamaya devam ediyor. Alpay'la Funda'nın arkasından çevirdiklerini yanlarına bırakmak istemiyor. Ömer'in bir sinirle tayinini aldırmış olması Defne'yi ve ailesini üzecek. Defne yaşanan kötü olayların faturasını kendisine kestiğine inanacak ve yeni evli çiftimizin arası bu sefer de tayinden dolayı bozulacak. Sizce Kerem üstüne atılan iftiradan nasıl kurtulacak? Halil Alpay'ı bulduğunda ne yapacak? Fikirlerinizi merak ediyorum. Bir sonraki analizde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.